Sivri, eski ve efsanevi olan nedir? Bildiniz. Mızraklar. Eski avcılardan güçlü savaşçılara, mızraklar binlerce yıldır kullanılan bir silah olmuştur. Peki, ama neden? Basit tasarımı, uzun menzili ve ölümcül hassasiyeti. Yunanlıların Dory'si vardı, Zulular ise korkunç İkliva'yı kullanırdı. Bu mızraklar sadece ucu sivri sopalar değildi. Savaşlarda dengeleri değiştiren silahlardı. Düşmanları uzakta tutar ve ölümcül bir isabetle fırlatılabilirlerdi. Bugün bile eğitim ve sporda mızrağın mirası yaşamaya devam ediyor. Peki, mızraklar gerçekten en güçlü silah mı? Belki de en gösterişli silah değil ama doğru ellerde durdurulamazlardı. İşte mızrağın gücü bu, beceri ve strateji silahı. Bir sonraki videoya kadar tarihinizi keskin tutun.